Sarı kırmızılı formayla henüz yeni yeni sahne almaya başlayan Noa Lang, Avrupa'nın iki önemli liginden gelen ilgiyle gündemi salladı. Devre arasında Galatasaray'ın Napoli'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Hollandalı yıldız için sezon bitmeden transfer söylentileri yükselmeye başladı. İtalya basınından Il Gazzettino'nun haberine göre İngiltere'den Nottingham Forest ve İtalya'dan Atalanta, Noa Lang yeni sezon planlamasının merkezine koydu. Her iki kulübün de sol kanat için net bir takviye aradığı, bu nedenle Lang'ın isim listesinin en üst sıralarında yer aldığı belirtiliyor. Özellikle oyuncunun hayalinin Premier Lig'de forma giymek olduğu vurgulanırken, İngiliz ekibinden gelecek resmi bir teklifin dengeleri tamamen değiştirebileceği konuşuluyor. Bu durum Galatasaray'daki geleceğinin düşündüğünden çok daha kısa sürebileceği yorumlarını beraberinde getirdi. Galatasaray cephesinde ise kritik bir detay var. Sarı Kırmızılılar, Noa Lang'ın bonservisi için 30 milyon avroluk satın alma opsiyonuna sahip. Sezon sonunda bu bedelin ödenmesi halinde transfer tamamen Galatasaray'ın kontrolüne geçecek. Ancak Avrupa'dan artan ilgi bu kararın hiç de kolay olmayacağını gösteriyor. Şu ana kadar Galatasaray formasıyla 3 maça çıkan 26 yaşındaki Yıldız, 2 asistlik katkı vererek kısa sürede kalitesini hissettirdi. Süper Lig'de zirvede yer alan takımda henüz yolun başında olan Noa Lang'ın hikayesi, görünen o ki yaz aylarında çok daha büyük bir transfer savaşına dönüşebilir.